Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumanız gerekiyor. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Alım satım tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımızda söylediklerimize dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bugün sizlerle birlikte 3 adet hisse incelemesi yapacağız. Bunlar NATEN, Entra ve Aksu kodlu hisselerimiz. Bu hisselerin aynısının güncel halini de yine 3-4 gün sonra kanalımızın enerji, elektrik oynatma listesi altında bulabilirsiniz diyelim ve hemen NATEN'den başlayalım. NATEN hissemizi açtığımız zaman grafik yapımızda ne görüyoruz? Burada bir M harfi var. Neyi temsil ediyor bilmiyorum. Neyse, burada bir küçük tepe, bir tepe daha, bir tepe daha ve bir tepe daha. Ne anlıyoruz? Tekrar bir tepenin bizi beklemesi gerekiyor. Yani en azından 70 seviyesine kadar hissemizin yükselmesi gerekiyor. Ama ne zaman, ne şekilde ona bir bakalım. Şimdi hissemiz 49,74'te bir zemin noktası belirlemiş fakat onun altına 2 gün önce düşmüş. Dün de onun altındaymış. Bugün de onun üstüne çıkmaya yeltenmiş. Fakat başarılı olmuş mu? Sadece iğne atmış, başarılı olamamış. Bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra hissemiz 47,41 seviyesine kadar düşebilir. Hissemiz normalde 50,80 seviyesini geçmeden, bu seviyenin üstünde günü kapatmadan hissemizde bir yükseliş başladı dememiz mümkün görünmüyor. Eğer 50-80'in üstünde günü kapatacak olursa sonraki günlerde 55-86 seviyesine kadar gitmesini bekleriz. Bunun haricinde söylenebilecek bir şey var mı? Yok. İlerleyen günlerde tekrar diğer seviyelere bakarız. Yalnız 47,41 seviyesinde de hissemizin düşme riski bulunduğunu tekrar belirtmekte fayda var. Gelelim diğer hissemize. Diğer hissemizin adı neymiş? Entra. Kodumuz Entra, adı ne? Bir de adına bakalım. Adı da Enterra. Benim söyleyemediğim harf. IC Enterra Yenilenebilir Enerji. Şimdi bu hissemizde ne var? Küçülttük. Küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? 11 TL seviyesinde bu hissemiz halka arz olmuş. Şimdi gelmiş 7,88'e düşmüş. İşte düşmez kalkmaz bir Allah dedikleri böyle bir şey. Yani Peki daha ne kadar düşer? Düşer mi? Artık yükselişe geçti mi? Ne kadar yükselir? Gibi sorular sorduğunuzu şu anda duyuyor gibiyim. Hemen bakalım. Hissemizde bir zemin noktası oluşturacak olursak ki hali hazırda bir tane noktamız var. O ne? O 7,60. Fakat onun üstünde de 7,70'i şimdi oluşturduk. Hissemiz olur da kanal yapısını kıracak olursa, aşağıdaki mavi çizgiyi kıracak olursa, yani 7.86'nın altına inip altında günü kapatacak olursa o zaman 7.70'e hatta 7.60'a kadar düşme ihtimali var. Fakat normal şartlar altında hisse hakkında ne söyleyebiliriz? Hisse hakkında söyleyebileceğimiz şey şu. Hissemiz bugün ayağını 7.86'ya değmiş. Yani zemine dokunmuş. Zemine dokunduğu zaman dokunduysa ne oluyor? Genelde yukarıya doğru sekmesini, sıçramasını bekliyoruz. Yapar mı? Yapar mı bilmem. Yapmasını bekleriz. Umut ederiz. Yaparsa ne ala, yapmazsa sonuçta önümüzdeki maçlara bakarız yani. Farklı hisselere yöneliriz. Ama standartta nedir? Hissemizin buradan yükselip 8,71'e kadar gitmesini bekliyoruz. Biraz önce gördüğünüz gibi burası kırmızıydı. Şimdi sarıya dönmüş. Birazdan yeşile dönüp yoluna devam etme ihtimali de var. Bir kaydedelim grafiğimizi bu şekilde. Dakikalık periyotta da ne görüyoruz? Evet. Burada sanki bir düşüş bitmiş, tekrar yükselişe geçmiş gibi birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Birazdan dördüncü kademe ile 7.90'a doğru gidebilir. Evet. Entra hakkında da söyleyebileceklerimiz bu kadar. Geriye ne kalmış? Geriye Aksu kalmış. Aksu'nun grafiğini bir açalım. Ne gördük? Hanya'yı mı gördük? Konya'yı mı gördük? Silelim. Eski çizgilerimizi sildik. Şimdi yeni bir şeyler söyleme zamanı gelmiş hissemizde. Diyor ya Hazreti Mevlana Hazretleri. Artık yeni şeyler söylemek lazım. Acancağızım diyor. Dün dünde kaldı.
Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Ne söyleyeceğiz? Birinci dip noktası, ikinci dip noktası, üçüncü dip noktasının da burada bir yerlerde karşımıza çıkması gerekiyor. Hissemiz zaten düşüyor. Düşüyorsa yarın da düşsün, öteki günde düşsün veya bugün hacimli bir anda düşsün. Ama nereye düşecek? İşte bu mavi çizgiye değmesi lazım. Bu mavi çizgiye değdiği zaman bizim için bir alım fırsatı Aksu Enerji'de doğmuş olacak. Yani bugün değecek gibi gözükmüyor artık. Pazartesi veya salı veya çarşamba 11.51 çizgisine değebilir. Değdiği zaman da hisseye girilirse ne olur? Hisseye o zaman girilirse bakalım nereye kadar gidermiş. Gideceği yerde 12,97 seviyesi olabilirmiş. Bakalım Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyor ya. Bakacağız, göreceğiz. Bazen düşmesi de hayır, yükselmesi de hayır. Zirvesine ne kadar uzağız bir bakalım mı? Hissemizin zirvesine %166, %170 oranında uzağız. Yani bu güzel bir şey. Böyle güzel düşen bir hissenin bunun tam zıttına böyle güzel bir şekilde de yükselmesi gerekir. Zamanı gelince örneğin bir faiz indiriminde bu hissemizde bu kanalın yapısını falan kırar. Kanal manal tanımaz. Ne yapar? Yukarıya koşa koşa gidebilir mi? Gidebilir. Bunu da zaman gösterecek. Ama şimdilik biz bu kanalın içinde hareket ettiğini varsayıyoruz. Ve bu kanal yapısına göre aşağıya gider, yukarı gider, aşağıda şurası, yukarıda şurası diyebiliyoruz. Aşağıya geldi, buradan dönmediği zaman ne olacak yukarıya? İşte o zaman da hissemiz 11,09'u bile görebilir. Bu ayrıntıyı da ekledikten sonra bu grafiğimizi de kapatalım. Geldik baktık 3 tane hisseyi incelemişiz. Başka hisse kalmamış. O zaman ne yapıyorsunuz? O zaman abone olanlar beğen butonuna tıklasınlar. Abone olmayanlar da abone ol butonuna tıklasınlar. İkisini de yapmak istemeyenler orada çarpı var. Çarpıya bassınlar, çıksınlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.